Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Kerem Bürsin'in resmi sosyal medya hesabı üzerinde yapmış olduğu paylaşım kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Mutlu pazarlar herkese notunu düşen Kerem Bursin bu görseli kısa sürede bir milyon aşkın beğeni aldı. Hande Erçel ise sevgilisinin pozuna kayıtsız kalamayarak ikinci olmak nasıl bir duygu anlatmak ister misin yorumunda bulundu. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.